Ne yapıyorsunuz burada? İlk defa mı eşek görüyorsunuz? He?
Pişmaniye gibi.
Sev babacığım, sev, kafasını sevebilirsiniz.
Seviyoruz. Haberin olsun.
Sevin. Ay! <laughs>
Biraz böyle mide bulandırıcı burası.
Seviyorum.
Vallahi çok güzel ya. Eşeğin de umurunda değil ya. Ben şunu bakıyorum.
O yemek yiyor. Hadi.
Eşeğin yanında o kadar yakışıyorsunuz ki vallahi. Yani.
Ay kardeşiz.
Kime eşek?
Yiyoruz, yemek yiyoruz. Ot yiyeceğiz arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz peki?
Kulakları şey yok. Kulakları.
Çok güzel çıkıyor burası.
Evet. Atı da sevdiler bu arada. Birisi bir tane
Hadi biraz sen sev.
Sen de gel sev. Gel gel.
atı sevdiler. At bir şey yapmadı fazla.
Bizden bu, gel.
Pişmaniye gibi.
Hep beraber sevin. Siz de sevin.
Eşeğin gözleri ne güzel.
Nasıl buldunuz?
Anneme benziyor.
Ha? Nasıl buldunuz eşeği? Buna bir isim bulalım. Arkadaşlar.
O Elif
Evet, atımıza da bir isim bulalım.
Kanka eşek oldu.
Mısır'da sıçıyordu.
Atı da sevmek istiyorum.
At da çok güzel.
Dokunmak istiyorum. Dokusunu.
Üstümüze yürüdü biliyor musunuz? Biz bunu gelmiştik sizden izinsiz.
Yürüdü mü? Üstünüze mi yürüdü?
At böyle oldu.
Biz de oradan kaçtık.
Şuna dokunmak çok istiyorum.
Eşek zaten demiş bırak at kardeş. O benim, onlar benim arkadaşlarım demiş.
Saçına ben dokunmak istiyorum.
Evet.
At sonra demiş tamam pardon.
Şu saçına çok dokunmak istiyorum.
Hı?
Ama çok korkuyorum.
Ya.
Saça mı? Bilmem babacığım gel. Hı.
Birlikte el ele.
Tamam gel. Gel bu tarafa gel. Ha. Ha. Sev. Ha. Ha, sev.
Bayağı değişik bir dokusu var.
Hadi gelin hadi. Beraber dokunalım.
Baba gel sen de dokun ama ben sana dokunamam.
Hadi. Hadi ellerimizi getirin şöyle.
Hadi sen kalabalık oluyor severim.
Kanka.
Evet, ikinci el, üç.
<laughs> Nasıl?
Hadi gel.
Bu çok böyle bol tombik.
Sen dokunsana, bir dokunmak istiyorum.
Nasıl buldun? Hadi.
Ben de dokunmak
Evet.
Saçına dokunacağım.
Evet, saçlarına bak.
Kankam çık çık.
Hı.
şöyle yap.
Ha.
Saçına ben de dokunabilir miyim?
Evet, üç tane el.
Çok güzel oldu.
Ha.
Derisi çok değişik.
Evet, derisi böyle şey.
Bir de atla da resim çekeyim size. Atın yanına da gelin.
Derisinde çok tüy yok ya.
Atın yanına gelin.
Korkuyorum.
Çok güzel çıktınız kızlar. Özgürlük. Evet.
Hatta ortamızda.
O da şu toynak
Götürün.
Hadi hoşça kalın yapın. Herkes izlesin mi bize?
Evet.
Evet. Elif Defne değil.
Ne olsunlar?
Hadi ver.
Abone. Elif Defne de mi izlesin?
Evet.
Abone olsunlar mı? Buradan Elif Defne arkadaşınıza buradan diyeceğiniz bir şey var mı?
Bu da Fatoş.
Selam mı yolluyorsunuz?
Selam yolluyoruz.
Tamam.
En iyi arkadaş olsun.
Tamam.
Etene.
Abone olsunlar mı? Siz izlemeye devam etsinler mi?
Etlerine kendine görüyorsun orada bak. Etlerine.
Etene.
Elif de. Abi o.
Tamam. Hadi hoşça kalın yapın. Kalp yapın, kapatıyorum.
Kanka bana daha çok geldi ama.
Kalp yapın, kapatıyorum kanka. Evet. Herkes abone olsun arkadaşlar.
Şöyle yap.
Hoşça kalın.
Dur kanka, yapamıyorum.
Hoşça kalın mı? Evet.
Hoşçakalın.
Bay bay.